Başkentten YouTube T V Kaya kanalından herkese merhabalar. Samsunspor saat on dokuzda başlayacak maçta Ankaragücü'ne konuk olacak. Biz de bu karşılaşma için başkentteyiz. Tabii bugün, e, ülkemiz için çok önemli bir gün. E, Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünü bugün, e, kutladık ülke olarak. Ankara'da da başkentte de çok, e, güzel organizasyonlar, güzel etkinlikler vardı ki sadece bugün değil, bir hafta boyunca süren. Biz de dün geldik. Gerçekten her yanda Cumhuriyet'in, e, her olgusunu, her adımını, e, damarlarınızda hissettiğiniz organizasyonlar vardı. Bugün de biz, e, gündüz saatlerinde Anıtkabir'i ziyaret ettik ve şimdi de, e, karşılaşmadayız. E, Ankara gezimizle ilgili sizlere ayrı güzel bir video hazırlayacağız ve bu videoyla da, e, başta Ankara Kalesi, Keçiören Akvaryumu, e, Anıtkabir gibi, e, yerleri, e, görebileceksiniz. Onu da, e, hafta içinde sizlerle buluşacağız ama gelelim karşılaşmaya, mücadeleye. Ankaragücü Samsunspor maçı. Tabii, e, iki takım için de kritik bir maç. Ankaragücü, e, kendi sahasında oynadığı son mücadeleden üç sıfırlık galibiyetle ayrılmıştı ama geçen hafta İstanbulspor'a sürpriz bir şekilde kaybetti deplasmanda. E, ev sahibi Ankaragücü için de kritik bir karşılaşma. E, Samsunspor'a bakacak olursak ise sezon başından bu yana henüz galibiyette tanışamamış, e, alt tarafın sıcaklığını artık, e, iyice hisseden bir, e, konumda, e, takımımızda. E, dokuz hafta sonunda sekiz maç oynadık gerçi ama dokuz hafta sonunda, e, sadece iki beraberlik, yedi, e, altı mağlubiyet, iki puanla son sırada, e, Samsunspor bu karşılaşma öncesi. E, Alman teknik direktör Markus Gisdol geçen hafta, e, sağ, iç sahadaki Başakşehir karşılaşmasında sahaya sürdüğü on birden sadece bir değişiklik yaptı. O da zorunlu bir değişiklik. E, geçen hafta Tirpan, e, sağ bekte, e, oynamıştı. E, ancak, e, yapılan son antrenmanda sakatlanan, e, Türk asıllı oyuncunun yerine bugün Zeki Yavru'yu izleyeceğiz. Onun dışında, e, Alman hocanın artık e, ideal on biri yavaş yavaş oluşuyor diyebiliriz. Geçen haftanın kad-, geçen haftaki kadronun aynısı çünkü bir tek, e, Tırpan Zeki değişikliği var. Kalede Okan'ı izleyeceğiz. Savunma dörtlüsünde Zeki, Şatka, Drongelen ve Soner Gönül olacak. Onların önünde, e, Yusuf Benaser ve, e, Flavien Tait'i izleyeceğiz. E, bir tarafta, e, Carlo Holse'yi, bir tarafta Emre Kılınç'ı. Onların hemen, e, arkasında, e, Marius Mouandilmadji ve, e, diğer forvetimiz Ercan Kara'yı izleyeceğiz. Artık dört dört iki mi göreceğiz bugün? dört bir dört bir mi göreceğiz? dört iki üç bir mi göreceğiz? Onu da takımımız sahaya çıktığında net bir şekilde e, görmüş olacağız sevgili izleyenler. E, bu kadroyu tercih etti e, teknik direktör e, Markus Gisdol. Tabii e, Alman hocanın gelişiyle Samsunspor'un oyununda ciddi bir e, ilerleme gördük. Tabii hoca geldi. Bir Antalya kampı geçirildi onun üzerine. E, bu kampın da takıma iyi yaradığını gördük. E, hocayla birlikte gelen kan değişikliğiyle birlikte de Başakşehir maçına daha çok koşan, mücadele eden, rakibi ön, ön alanda karşılayan, fırsatlar bulan, e, rakibe çok fazla pozisyon vermeyen bir Samsunspor gördük. Bakalım bugün bu e, Markus Hoca ile birlikte gelişen oyun e, başkentte de sürecek mi? Bunu e, hep birlikte göreceğiz. E, ev sahibi takımı Ankaragücü'ne bakacak olursak tabii sezona Tolunay Kafkas'la başladılar. İşleri iyi gitmeyince Emre Belözoğlu göreve geldi. İlk maçta burada kazandılar. üç sıfır gibi farklı bir galibiyet. Geçen hafta kaybettiler. İki maç, bir yenilgi, bir e, galibiyeti var Emre Hoca'nın e, Ankaragücü'yle. E, onlar da burada yeniden kazanmak isteyeceklerdir. O anlamda her iki takımın da galibiyet için sahaya çıktığı bir e, çıkacağı bir mücadele diyebiliriz. Size şöyle e, stadı da göstermek istiyorum. Eryaman Stadyumu. Geçen sene bu stada e, Gençler Birliği ile birinci lig maçı oynamak için gelmiştik. Herkes hatırlayacaktır. E, Douglas Tanque'nin frikik golüyle bir sıfır e, kazanmıştık başkentte. E, ve bu galibiyette e, şampiyonluk yolunda e, bize önemli bir e, avantaj sağlamıştı. Herkes hatırlayacaktır o günü. E, bugünse e, Süper Lig maçı için yine e, Eryaman Stadyumundayız. Geçen sene kazanmıştık. İnşallah bu sene de kazanırız. Genelde e, hafta içi de bunu maç ne olur diye soranlara hep şunu söyledim. Ya bize başkent ve İzmir genelde uğurlu geliyor. E, ne zaman dara düşsek e, başkentten ve İzmir'den galibiyetlerle dönüyoruz. İnşallah bugün de e, aynısı olur diyelim. E, tabii biz, ben az önce e, tesadüfen o da e, takımın kaldığı otele rastladım. E, çok da ilginçtir yani. Çok e, takımın kaldığı otele gitmek istemiyorum. Hani aslında e, şöyle yine kendime çevireyim. Bunu da çok fazla soranlar var. Abi neden otele gitmiyorsunuz? Oradaki görüntüleri istiyoruz. Hani görüntüleri görmek istiyoruz diye ama e, takımın konsantrasyonunu dağıtmamak adına gerçekten e, özellikle bu otelden uğurlama işine ben hani bir basın mensubu olarak orada olmak istemiyorum. E, taraftarlar tabii ki giderler, gidebilirler. Bugün de taraftarlar meşalelerle karanfil attılar, hatta çiçekler atarak meşalelerle, tezahüratlarla uğurladı takım stadı ama e, ben hani bir basın mensubu olarak orada olmak istemiyorum. E, takımın konsantrasyonunu dağıtmak adına. E, ama bugün tesadüfen yani e, Yemek yemeye durduk. Bir baktım ki takımın otobüsü orada, taraftarlar bekliyor. Ben de gittim. E, tam da o anda takım çıkıyordu. İşte hocayla, Fuat hocayla, Soner Bey'le böyle selamlaştık. E, güzel bir şekilde e, kafile Eryaman Stadyumuna uğurlandı. E, ben de e, bu videoyu e, az sonra maç bittikten sonra yayınlayacağım. Maç hikayesinde olacak ama şu anda Twitter'da da paylaştım. E, güzel görüntülerdi çünkü. E, o e, moralle birlikte kafile e, buraya kadar geldi, stada kadar geldi. Yine e, Samsunspor taraftarı kendine ayrılan e, bölümü de büyük ölçüde dolduracaktır bu karşılaşmada. Neden büyük ölçüde dedim? Genelde tamamını dolduruyor taraftarlar çünkü ama e, Rize'de son deplasmanda ceza alındı. E, bu cezadan dolayı e, Rize maçında olan taraftarlar bugün olamayacaklar. Bunu e, ifade etmek lazım. E, belki ondan dolayı yani yarı yarıya, yarıdan biraz fazla da olabilir ama öyle tam olarak e, deplasman tribününün bugün e, dolmasını beklemiyorum açıkçası. Şöyle yine stada e, dönelim. E, böyle yani stat'taki atmosferde bu Ankaragücü taraftarı da maça ilgi gösteriyor. Türk bayrakları dağıtılıyor e, stadın etrafında e, buradaki ilçe belediyeler tarafından. E, yine güzel bir görsel şölen sunacak taraftarlar. E, İnşallah başkent bize uğurlu gelir dedik. Bu sezonun ilk galibiyeti de inşallah başkentten gelir. Ee, bunu temenni ediyorum. Ee, kadronun neler yapabileceğini geçen hafta gördük. Çok bir fark yok. Sadece Tirpan Zeki var. İnşallah Zeki de oraya iyi bir pansuman olur. Ee, bu yıl Zeki'nin performansında da ciddi bir e, düşüş vardı. E, herkes takdir edecektir ki. Ama e, o da inşallah Tirpan'ın geçen hafta biraz toparladığı sağ tarafı bu hafta aynı şekilde devam ettirir diyelim. Evet, kalede Okan, Zeki, Şatka, Drongelen, Soner Gönül. Ortada e, Yusuf Benaser, e, Flavien Tait, e, Carlo Holse, e, Emre Kılınç. Hücum hattında da Ercan Kara ve Marius Mouandilmadji olacak bugün. Alman teknik direktör Markus Gisdol'ün e, tercihi bu yöndeydi. Geçen haftadan sadece e, sakatlığı bulunan ve kadroda olmayan Tirpan'ın yerine e, bugün Zeki'yi izleyeceğiz e, sevgili izleyenler. E, tabii şöyle belki çok az bir yayın donabilir. E, yeniden geldim. E, kulübeye baktım. Tabii Ençam falan kadroda. Ençam, Fofana, e, onlar e, kadrodalar. Dimata kadroda. Yani işler kötü gittiği anda hocanın sahaya müdahale edebileceği e, kulübede isimler var. Bakalım e, ne olacak hep birlikte göreceğiz. Maç bittiğinde de hocanın basın toplantısını e, sizlere buradan vermeye çalışacağım. Yine kısa bir değerlendirme de yapabiliriz maçın <laughs> gidişatına göre tabii ki. Evet, yayınımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Maç bittiğinde maçın hikayesi, hocanın açıklamaları ve hafta içi de biz iki gündür Ankara'dayız. Güzel bir gezi yaptık burada. E, Cumhuriyet coşkusunu doyasıya yaşadık. E, yüzüncü yılda Anıtkabir, Anıtkabir'deki o büyük kalabalığın biz de içindeydik, şahidi olduk. E, bunları da sizlerle hafta içi paylaşacağım. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Maç sonu görüşmek dileğiyle inşallah e, buradan mutlu ayrılırız. Benim içimden geçen iki birlik galibiyet gibi bir şey geçiyor ama beraberlik biraz ağır gibi. E, bir bir veya iki birlik galibiyetimiz diyelim. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz.